YouTube kanalımın kıymetli takipçileri, bugün 28 Aralık 2024 günlerden cumartesi. Bugün de ülkemizde adli tıp mercilerine yansıyacak olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam edeceğim. Ama bugünün benim açımdan farklı bir yeri söz konusu. Çünkü geçtiğimiz yıl tam bugün, yani 28 Aralık 2023'te YouTube kanalım için videolar çekmeye başladım ve videoları kanala yükledim. Şimdi geçtiğimiz bir yıl içinde hemen hemen her gün video yükledim ve 2549 abonem olmuş. Artı 603 video yüklenmiş. 603 video olmasının nedeni 365 gün var bir yılda. Televizyon programlarına çıktığımda o kanal yayınlarını da yükledim. Bu sayede 603 tane videom olmuş. Yaklaşık 314 bin görüntülenme olmuş, 9000 beğeni almış, 1900 yorum almış, artı 1000 kere de paylaşılmış. Bu tür verileri YouTube sistemi aktarıyor. Kim izliyor? Kadın erkek izleyen oranı ne? Hangi ülkeden izleniyor? Hangi saatlerde izleniyor vesaire. Bu tür tüm istatistik bilgiler YouTube kanalından sağlanıyor. Şimdi bir yıl içinde başlangıç mantığım şuydu. Yani 3 tane kimliğim var. Bir vatandaş kimliği, ikincisi akademisyen kimliği, 3 adli tıp uzmanı kimliği. Bu şapkalar altında değerlendirmelerde bulunacaktım ki geçtiğimiz bir yıl içinde bu noktada değerlendirmelerde bulundum. Artı dediğim gibi çıktığım basın yayın organlarındaki programları da kanala yükleyince toplam 603 video olmuş. Şimdi geçtiğimiz bir yılı tamamladık. Bundan işte yaklaşık 3 gün sonra 31 Aralık gecesi yılın muhakemesini de yapacağız. Oturacağız, değerlendireceğiz ve bir yılımız nasıl geçti? 2025'ten ne bekliyoruz, ne umuyoruz, ne bulabiliriz? Bunları masaya yatırıp irdelemede bulunacağız. Ama sonuç itibariyle bugün 28 Aralık 2024'te bu benim YouTube videoları çekme ve yüklemem, yani YouTube kanalıyla haşır neşir olmamın birinci yılı dolmuş oldu. Şimdi bugün 4 tane olgudan bahsedeceğim. Gerçekten hani hem bunca yıl mesleki tecrübeme göre baktığım, değerlendirdiğim noktalardan hem de şaşırdığım noktalardan bazı vurgulamalarda bulunacağım. Bunlardan bir tanesi Adana'da. Şimdi hastanede çalışan bir sağlık çalışanı ve hastalardan birisi Emirhan T. kredi kartı ve cep telefonu çalmış. Artı yine bir sağlıkçıdan ve hastadan banka kartı, kimlik kredi kartı da çalmış. Sonra kamera kayıtları incelenmiş, şahıs da yakalanmış ve bu kredi kartlarından 10.500 TL harcadığı tespit edilmiş, tutuklanmış. Şimdi burada çok önemli bir nokta var. Ben El yazısı imza inceleme ve sahtecilikle ilgili çok sayıda rapor yazdığım için hani dolandırıcılık dosyalarına çok vakıfım. Şimdi burada şahıs hırsızlık yapmış. Yani insanların en savunmasız olduğu yer hastaneler. Hasta ya da sağlık çalışanlarının eşyalarını çalmış. Kimliğini, kredi kartını, cep telefonunu. Yakalanınca da kamera kayıtlarından hani bu kameradaki benim, demek ki emniyet onu doğru tespit etmiş. Ama hırsızlığı yapan ben değilim demiş. Buna rağmen tutuklanmış. Şimdi tutuklanması için elde muhtemelen delil olabilir. Yani üzerinde kredi kartı çıkmıştır. Çalınan kredi kartı ya da çalınan cep telefonunu satmıştır birisine ya da üzerinde çıkmıştır. Bu tür bir delil olabilir ya da hırsızlık yaparken kamera görüntüsü vardır. O nedenle tutuklanmış olabilir ama 10.500 lira harcamış olması da dikkat çekici. Çünkü benim gördüğüm dolandırıcılık dosyalarında insanlar çok da acımasız. Yani bir şekilde birinin adına çek senet çıkarıyorlar, imza atıyorlar vesaire, milyonlarca TL'lik borca sokuyorlar insanları. Burada bu şahıs 10.500 TL gibi bir para harcamış. Burada tabii hukukun şuna bakması lazım. Buna ne kadar bakıyor açıkçası bilmiyorum. Hani çünkü dosya muhtemelen kilit altına alınmış eşyaların çalınması suçu, ciddi bir suç. Ama 10.500 lira harcadığı da göz önüne alınırsa hani hakikaten şunu dese o zaman da hukukçuların da bir değerlendirme yapmasını ben arzu ederim. Yani çocuğum hasta, ateşli, ilaç alacak param yok. Sosyal Güvenlik Kurumu da işte sigortasını ödemiyor. O nedenle hani çocuğum için bunu aldım falan dese bu noktalarda hukukun daha hakkaniyetli davranmasını ben umar beklerim. Çünkü Türkiye yolsuzluklarla anılan bir ülke, dünyada nam salmış bir ülke. Millet çok büyük meblağlarda yolsuzluk yaparken böyle hani adi bir suç, 10.500 lira para. Gerçekten hani bu parayı herhangi bir ihtiyaç için harcamayıp yani hırsızlığı adet haline getirmiş birisi ise tutuklanması yerinde ama hakikaten bir zaruret halindeyse, çünkü Aralık ayındayız, kış günü, harcadığı para da 10.500 lira. Hani bu çalmış olduğu kredi kartlarının limitiyle de ilgili olabilir. Çok az limiti varsa haliyle az para harcamış olabilir ama buna hukukun dikkat etmesi gerekir. Çünkü eminim dikkat ediyorlar. O konuda bir endişem yok ama zaman zaman hani basına yansıyor işte baklava çalan tutuklanıyor ama işte ülkeyi götürenler zevk sefa içinde geziyor diye. Açıkçası bu önemli bir eleştiri noktası. Hukukçuların da buna dikkat etmesi gerekir fikrindeyim. Şimdi ikinci olgu bizim ne kadar zor olgularla uğraştığımızı, hukukçuların ne kadar zor olgularla uğraştığını gösterir bir olgu. Bir tane 17 yaşında EK var, bir genç kız bu. Babası da yabancı uyruklu ZK, kız da yabancı uyruklu. 2016'da Türkiye'ye gelmişler. Sonrasında babası kendisine cinsel istismarda bulunuyor diye şikayette bulunuyor kız. Ve işte Basın yayın organlarında içeriği belli değil. Hani cinsel istismar deyince üç şey olabilir. İşte cinsel taciz olabilir, terbiyesiz terbiyesiz konuşma. İkincisi öpme, orasını burasını sıkıştırma gibi basit nitelikteki cinsel saldırı olabilir, istismar olabilir. Bir de cinsel ilişki içeren form olabilir. Şimdi bundan bahsetmiyor basın yayın organları. Bunun detayına girmemiş. Ama işte ZK şikayetinde genç kız yani EK pardon genç kız defalarca cinsel istismarda bulundu demiş. Bunun üstüne de tutuklanmış. Sonrasında da Kocaeli 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılama başlamış. Anne FD bu 17 yaşındaki EK artı baba ZK, hani hepsi böyle bir şey söz konusu değil, bana iftira atıldı noktasında. Anne de demiş, kızın babasına iftira attı, böyle bir şey yok demiş. Genç kız da evet babama iftira attım, işte kısa kıyafet giymeme müsaade etmiyordu, makyaj yapmama müsaade etmiyordu, dışarı çıkmama müsaade etmiyordu, işte bunun üstüne iftira attım demiş. Tutukluluk halinin devamına karar verilmiş. Tabii mahkeme şimdi bu noktada şunu değerlendiriyor. Bu tür dosyalara çok rapor yazdığım için ben de çok bu konuda dikkatliyim. Şimdi burada hani kızın geri adım atmasının nedeni şu da olabilir. Hani baba çalışıyordu, işte tutuklanınca şimdi cezaevine girince işte anne çok perişan, kendisi perişan, baba çıksın olabilir. İşte üzerindeki baskı olabilir. Hani babanı tutuklattın diye. Bu noktalardan geri adım atmış olabilirler. Hakikaten iftira atmış olabilir mi? O da mümkün. Hakikaten yapmış olabilir mi adam? O da mümkün. Burada tabii değerlendirme noktası işte adli tıpın değerlendirmesi, işte çocuk psikiyatrisinin değerlendirmesi. 18 yaş altına psikiyatrik manada çocuk psikiyatristleri yaklaşıyor. Tutukluluk haline devam demiş mahkeme. Dediğim gibi Ağır Ceza Mahkemesi bir başkan, iki hakim artı bir de savcı var heyette. Şimdi <clears throat> zor bir karar. Hani salı verilmesi onların gördüğü tecrübeye göre hani bu şekilde çark edişler de oluyor. Hani şahıs yapmış olmasına rağmen ortaya çıkan yeni gelişmeler karşısında işte suçunu, iddiasını geri alanlar da oluyor. Artı hakikaten iftira atan da var mıdır? Evet, biz adli tıp toplantılarında iftira attığına ait vakalar da sunuluyor. Yani gerçek değil, iftira attı diye. Hani bir evlat babasına bunu yapar mı? Bunu da yapıyor. Yani anasını babasını evladını öldürenlerin olduğu bir sistemde insanlar bunu da yapıyor. Gerçekten zor bir karar. Mahkeme orada belki dosyada delil olduğu için, hani istismara yönelik delil olduğu için, belki video kaydı, belki adli tıbbın raporu, belki çocuk psikiyatrisinin değerlendirmesi, belki de hani bu tecrübeye sahip olduğu için hani sonrasında çark ediyorlar, baskı görüyorlar vesaire öngördüğü için tutuklamanın devamına karar vermiş ama gerçekten zor dosya tipleri arasında bunlar.
Diğer bir vaka İzmir'de bisikletli sapık diye çıkmış. 26 yaşında NŞ diye yolda yürüyen bir kadın var. Videosu, fotoğrafları falan da var basın yayın organlarında. 27 yaşında da bir tane adam bisikletle giderken kadının kalçasına dokunuyor. Yani bundan ne haz alıyor, ne amaçla yapıyor anlamak mümkün değil. Yani yıllardır bu tür dosyaları görürüm. Buradaki hazın, yani metrobüste milletin orasına burasına ellemenin falan ne zevk verdiğini açıkçası hep soru işaretiyle karşılamışımdır. <clears throat> Burada da şimdi bisikletle giderken yürüyen kadının kalçasına elliyor ama kadında da kot var gördüğüm kadarıyla. Gerçekten hani nasıl bir yaklaşım, nasıl bir şey ama mahkemede tutuklamış zaten. Cezaevine gitmiş. Şaşırtıcı bir olgu tipi benim açımdan. Diğer bir olgu da Kayseri'nin Kocasinan ilçesinde. Balıkesir'den Yasin Duran diye birisi geliyor. Karısından ayrılmış. Çocuklar da Kayseri'de, onları görmeye gelmiş işte kış günü. Baktım Balıkesir Kayseri arası 816 kilometreymiş. İşte arabayla 8,5 saat. Otobüsle işte en hızlı gideni 13,5 saatmiş. Yani nereden baksanız bir 15-16 saatlik yolculuk. Sonra gece 23'te işte Kamelya Çay Bahçesi gibi bir yerde arkadaşı BC ile Yasin Duran çay içerken kavga ediyorlar. BC yani arkadaşı Yasin Duran'ı bıçakla öldürüyor. Yani oturup sohbet ettiğiniz arkadaşınız olan biri tarafından da öldürmek hep beni şaşırtmıştır. Çünkü çok görürüm ben bu böyle dosya tipi. Bir hanede otururlar, içki içerken birbirlerini öldürürler. Hadi bu anlaşılabilir çünkü içki orada denetimi ortadan kaldırdığı için daha hani hareketlerde disiplinsizlik, denetimsizlik, daha fazla cüret beklerim ama çay içerken böyle bir şey yapması, yani oturup sohbet ediyorsunuz, birbirinize kızıyorsunuz, hani küsüp gitmek yerine diğeri öldürüyor artık ne dediyse o. İşte çocuklar arasındaki husumet diyor. Çünkü adam öldüğü için bilemiyoruz Yasin Duran. Ama BC'nin ifadesidir. Hani çocuklarla ilgili bir şey için kavga ettik, ben de bıçakladım diye kaçmış, yakalanmış haliyle. Yakalanır bu şekildeki adi suçlar. Ama sonuç itibariyle Yasin Duran Balıkesir'den Kayseri'ye gitti. Boşandı, eşi onu görmemiş olabilir. Çocuklarını gördü. Hayatını yitirdi. Ve işte 16 saatlik bir yolu da gitmişti. 820 kilometre yaklaşık. Gerçekten yeni yıl gelirken ya da bu yıl biterken acı olay tarihine geçen başka bir olgu.